Değerli izleyenler, bugün 31 Mart 2016 günlerden ve yeni bir Söz İstanbul'da programıyla daha karşınızdayız. Ben Serhat Doğan. Önümüzdeki yarım saat boyunca çok önemli bir konuyu gündem masamıza aldık ve konuşacağız. Türk Birliği'ni çok değerli bir isimle ele alacağız. Türk Birdev Başkan Yardımcısı Vekili Sayın Elçin Öztürkoğlu. Efendim hoş geldiniz programımıza. Dilerseniz Türk Birdev'le başlayalım. Aslında derneğin, vakfın ismi bir anlamda bize bilgi veriyor. Türklerin birliğini savunuyorsunuz. Bu amaçla yola çıktınız. Sizden dinlemek isteriz. Türk Birdev nedir? Neler yapıyorsunuz?
Türk Birliği aslında çok kısa bir ifadeyle çözümdür. Neyin çözümüdür? İsmimiz Türk Birleşik Devletleri'nin kısaltılmış halidir.
Hı hı.
Dolayısıyla Türk Birliği'ne yönelik ama var olan bağımsızlığını ilan etmiş 7 bağımsız Türk Cumhuriyeti'ne yönelik bir birliğin sağlanmasıyla ilgilenir ve bu alanda faaliyetler yapar. Ama geçmişe yönelik gittiğimiz zaman Türk Birliği neyin çözümü olarak gündeme geldi? İşte görüyorsunuz bugün ayın 31'i mesela 31 Mart biliyorsunuz Azerbaycan'da büyük bir katliamın bugün anma günüdür.
Hı hı. Hı hı.
1 Mart ve 31 Mart arasında Hocalı katliam bunun sadece bir parçası.
Hocalı katliamı değil mi?
1918'de Azerbaycan'da büyük bir katliam yaşandı. Ve bu katliamlar eski değil, çok yeni. Yani 90'larda filan da biliyorsunuz yapıldı.
Hı hı.
Türklere, Müslümanlara, Türk Müslümanlara yapılan katliamlar bizde şu soruyu yöneltti. Neden bunlar hep bizim başımıza geliyor? Hani sahipsiz miyiz, güçsüz müyüz? Ne oluyor da bize oluyor bütün bunlar?
Oysa ki bu coğrafyada 250 milyondan fazla Türk yaşıyor.
250, evet doğru, 250'den fazla. Ama bu Avrupa'nın ortasında da yapılabiliyor. Mesela Bosna ile biz başladık.
Hı hı.
İlk olarak bizde etkiyi yapan şey Bosna olmuştur. Avrupa'nın göbeğinde bir Bosna'da katliamlar yaşandı ve bunlara insanlar sessiz kaldılar.
Kosova'da yaşandı.
Oysa ki uluslararası literatürde Bosna'da yaşananları etnik temizlik olarak lanse ettiler. Etnik temizlik yapıyoruz dediler Sırplar. Ve bunda hiç kimse sesini çıkarmadı. Biz çıkaramadık, Avrupa çıkarmadı, başka birileri çıkarmadı. Şimdi bunlara dur diyecek bir güç lazım.
Peki neden o güç yok? Şimdi bu tarafa bakıyoruz. Bizde o güç aslında var. Potansiyelimiz var.
Hı hı.
Üstelik o kadar rasyonel ki hayal değil. Bu da değil. Bizim 7 tane bağımsız Türk devletimiz var. Bu 7 var.
Bir araya gelip konulara sahip çıkabiliriz diyorsunuz.
Aynen. Ortada o kadar büyük bir bölge söz konusu ki ve yüz ölçümü olarak baktığınızda da çok ciddi bir alanı kaplıyor. Ve o kadar merkezi bir yerde ki Türk Birliği ile ilgili bahsettiğimiz alan tam gücün dengeye oturtulduğu yer.
Hı hı.
Yani bu Türk Birliği ile sağlanacak şey sadece Türklerin bir araya gelmesi değil. Aynı zamanda bakın 3. Dünya Savaşı'nın kalp atışları var. Çok tehlikeli bir döneme girdik.
Bölgemizde. Evet. Maalesef.
Nisan ayında gerçekten çok tehlikeli bir dönemdeyiz. Yani olacakları düşündüğümüz zaman bunalıyorum. Gerçekten bunalıyorum. Ve bu daha da artacakken biz çok kısa bir süre içerisinde bu Türk Birliği'ni kurduğumuz zaman 3. Dünya Savaşı'nın önüne geçebilecek tek güç Türk Birliği'dir. Sadece Türkler mi? Belki kızacak insanlar olabilir ama İran bu Türk Birliği'nin içinde olmak isteyecektir.
Hı hı.
Başka yeri yok. Ermenistan bu birliğin içinde olmak isteyecektir. Başka gidecek yeri yok. Çünkü Ermenistan diye bir şey kurdular oraya. Ne oldu? <laughs> Neye benzedi? Ve Ermenistan gibi bloke ederek yaratacakları diğer ülkeler de neye benzeyecek? Yani bugün Ermenistan'da bir refahtan bahsedebiliyor muyuz? Bahsedemiyoruz. Türk Birliği sadece Türklerin bir araya gelerek oluşturacağı bir refah değildir. Dünya barışının, evet, çünkü Türkler tarihinde hiçbir zaman hiç kimseyi katletmedi.
Bölgesel olarak da dünya barışında söz.
Artık uğraşmıyorlar, gelmiyor sonu çünkü zorla, ittire kaktıra.
Çünkü ortada belgeler de var. Böyle bir şeyin olmadığını gösteren açıkça belgeler de var ki Rusya her zaman Türkiye çağrıda bulunuyor.
Aynen. Aynen.
Özellikle sözde Ermeni soykırımı ile ilgili açın arşivlerinizi bakalım, ortak bakalım diyor. Türkiye çok net bu konuda. Hiçbir zaman da itilafa düşmüyor zaten.
Aynen. Aynen. Ve en geniş arşiv de zaten Rusya'da var mesela.
Evet, tarihçiler tartışsın diyoruz. Her zaman diyoruz biz.
Aynen. Ama ortaya yok. İşte bir lobinin o tarafta bu tarafta siyasi, ekonomik vesaire gibi yaptığı şeyler var.
Evet, evet.
Bunlara rağmen Türk'ün tarihinin hiçbir tarafında istedikleri kadar barbar desinler, anneciğim işte Türkler geliyor diye hikayeler yazsınlar, istedikleri kadar Türk'ün tarihinde katliam yok, soykırım yok.
Evet. Şimdi biraz da Türk oğlu Türk'üm diyor.
Çok güzel. Çok güzel. Bakın bunu mesela Rusya bölgede çok yakın zamana kadar yaptığı da biz parçalandık işte. Biz Türk'üz diyoruz. O diyor ki sen Özbeksin diyor. Yani boy adlarını birilerine lanse ederek aman Türk deme de ne dersen de hadi sen Özbek'i beğeniyorsun onu söyle.
Ayrıştırma mı yapılıyor?
Aynen ayrıştırma yapıldı ve bu çok güzel oturdu. Yani bizim bugün en çok mücadele ettiğimiz şeylerden bir tanesi budur. İnsanlar öncelikle şunu söylesin, ben Türk'üm. Yani mesela birbirimizle tanışıyorken soruyoruz, nerelisin?
Hı hı.
İşte Erzurumluyum ben, değil mi? Erzurumluyum.
Hı hı.
Neresinden diye soruyoruz değil mi? İşte içinden, kenarından falan filan. Türk'üm dediği zaman ikinci soru olsun istiyoruz biz.
Evet, evet.
Hangi taraftan? Özbek Türklerindenim ya da Azerbaycan Türklerindenim.
Azeri Türklerinden, Kırgız Türklerinden.
Aynen. Ama